Bilmemiz gerekenler. Alış fiyatı, bir malın alındığı fiyata alış fiyatı denir. Maliyet, belirli bir fiyata alınan bir mal için yapılan taşıma, paketleme, depolama, işçilik ve benzeri gibi harcamalar toplamı ile alış fiyatı toplamına maliyet denir. Etiket fiyatı, bir malın üzerinde yazan satış fiyatına etiket fiyatı denir. Satış fiyatı, bir malın satıldığı fiyata satış fiyatı denir. Kar, bir malın satış fiyatı büyüktür maliyet fiyatı ise satış fiyatının maliyet fiyatından farkına kar denir. Zarar, bir malın maliyet fiyatı büyüktür satış fiyatından ise maliyet fiyatının satış fiyatından farkına zarar denir. İskonto, bir malın satış fiyatının azaltılmasına iskonto denir. Ciro, satış konusunda ele geçen paraya ciro denir. Bir malın %x karla satılması maliyetinin %x fazlasına satılması demektir. Bir malın %x zararla satılması maliyetinin %x eksiğine satılması demektir. Diğer sayfaya geçelim. Formüllere bakalım şimdi arkadaşlar. Kar yüzdesi kar miktarı bölü maliyet çarpı yüzle bulunuyormuş. Zarar yüzdesi zarar miktarı bölü maliyet çarpı yüzle bulunuyor. Bir ürün %x kar yani zam ile satılırsa maliyet bölü maliyet çarpı 100 artı x bölü liraya satılır. Bir ürün %x zarar indirim yani iskonto ile satılırsa maliyet çarpı 100 eksi x bölü 100 liraya satılır. İsterseniz sorulara geçelim. Soru 1. Fiyatı 200 lira olan ürün 230 liraya satılırsa yüzde kaç kar edilir? Kar neydi arkadaşlar? Satış fiyatı eksi maliyetti. 230 eksi 200 eşittir 30 TL'ymiş. 30 bölü 200 çarpı 100 %15 kar eder. Soru 2. Maliyeti 150 lira olan ürün 135 liraya satılırsa yüzde kaç zarar edilir? Arkadaşlar 150 liraya olan şeyi 135 liraya yaptığım için zarara uğramışız. Zararı nasıl buluyorduk? Maliyet eksi satış fiyatı. Satış fiyatı 150. 150 eksi 135'ten de 15 lira az satmışız. Zarar yüzdesini nasıl buluyorduk? Zarar bölü maliyet çarpı 100. Bunu işleme dökelim. 15 bölü 150 çarpı 100 eşittir 10 eder. %10 zarara satmışız.
Soru 3. Önce kar oranını bulmalıyız arkadaşlar bu tip sorularda. %20 TL'lik bir takım elbise %20 kar ile ne kadara satılır? Hemen başlayalım. 120 çarpı 20 bölü 100 eşittir 2400 bölü 100 eder arkadaşlar. Yani karımız 24 TL. 120 artı 24'ten 144 TL'ye satılır. Soru 4. Etiket fiyatı 76 TL olan bir ayakkabı 57 TL'ye satılmaktadır. Buna göre etiket fiyatı üzerinde yüzde kaç indirim yapılmıştır? 76'dan 57 çıkartırsak 19 TL kalır. 19 TL indirim yapılmış arkadaşlar. Bunun oranını bulalım. 19 bölü 76 eşittir x bölü 100 olsun. Bu 1 bölü 19 bölü 76 1 bölü 4'e eşittir arkadaşlar. 19 bölü 76 eşittir x bölü 100 ise 1 bölü 4 eşittir x bölü 100 eder. Buradan da x'i 25 buluruz. Soru 5. Bir tüccar bir malı %20 zararla 240 YTL'ye satıyor. Buna göre tüccar bu malı %30 karla satmak isteseydi kaç YTL'ye satardı? Malın fiyatına 100x diyelim. 80x ise satmış. 80x'i 240 TL'ye satmış. Buradan da x'i 3 buluruz. %30 karla satacağımız için 30x ekleriz. 130x'i bulmamız lazım bizim. X eşittir 3'tü. 130 çarpı 3'ten de 390 YTL'dir. Soru 6. Satış etiketinde 1200 TL artı KDV yazılı olan bir bilgisayarın KDV yani katma değer vergisi oranı %18'dir. Buna göre bilgisayarın KDV dahil satış fiyatını bulalım. Arkadaşlar biz de bu soruda kısaca 1200'ün %18'ini bulup 1200'e eklememizi istiyor. Hemen işlemlerimizi yapalım. 1200 çarpı 18 bölü 100 eşittir 216. 1200 artı 216 da 1416 eder.
Soru 7. Bir beyaz eşya mağazası çamaşır makinesinin etiket fiyatını KDV oranını ekleyip sonra belirli bir indirim yaparak belirlemektedir. İlk fiyatı 1900 TL olan çamaşır makinesinin KDV oranı %18, indirim oranı %10'dur. Buna göre çamaşır makinesinin etiket fiyatını bulalım. Kaça satıldığını arkadaşlar bulmak için önce ilk fiyatına KDV ekleyip indirim uygulayacağız. KDV miktarını şöyle bulacağız. 1900 çarpı 18 bölü 100 eşittir 324 TL. 1900 artı 324 2242 TL'dir. 2242 TL çarpı 10 bölü 100 eşittir 224 TL 2 kuruş ya da 20 kuruştur. Bunu da bundan çıkartacağız çünkü indirim uyguluyoruz. 2242 eksi 224,2 2017,8 olur. Diğer sayfaya geçelim. Soru 8. %20 zararla 320 TL'ye satılan bir mal %20 karla kaç TL'ye satılır? Bu soruda ilk tamamını kaç TL olduğunu, ondan sonra o şeyin %20 karla kaça satıldığını bulmalıyız. Malın fiyatına x diyelim. X eksi x çarpı 200, pardon arkadaşlar. X eksi x çarpı 20 bölü 100 eşittir 320 olacak. 80x bölü 100 eşittir 320'ymiş. X'i buradan 400 buluruz. 400 TL 400 çarpı 20 bölü 100'den 400 artı 80'den de 480 TL buluruz. 400 bizim sattığımız şey %20 karlı da istemiş. O yüzden 480 TL'dir. Diğer sayfaya geçelim. Soru 9. Bir malın satış fiyatı %30 karla hesaplanıyor. Satış fiyatı üzerinden 40 TL indirim yapıldığında %20 kar edildiğine göre bu malın fiyatı maliyeti kaç TL'dir? Bu soruda direkt mantıktan gidebiliriz. %30'la satacakken %20 ile satmışız. Bu duruma gelmesi için 40 TL indirim yapmışız. Yani %10'u 40 TL olmuş. %100'ün de buradan direkt 400 TL diyebiliriz.
Hemen son sorumuza geçelim. Soru 10. ATL'ye mal edilen bir ürün %25 karla yani A artı 10 TL'ye satılıyor. <coughs> Pardon arkadaşlar. Buna göre A kaçtır? Bu soruda da mantıktan gidebiliriz. A artı 10 eşittir 125 karmış. Buradan A artı 40'ın %100 kar olduğunu ve A'nın da buradan 40 olduğunu buluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.